Kayıttayız değil mi? A, a. A. Şerif, a. Şerif. A. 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 Hiç beklemedim beni değil mi? Ama döndüm işte eskisinden daha diri İçimdeki tüm acıyı sıfırladım Hissediyorum ben de artık makafeli gibi Öğrenme dinlemekmiş anlamadım Hiç hayatı tecrübe ederim Benim olayım bu biçim şey. Acını göm içine yap Dövseler dönmeyecek nefrim Demeyeceğim ben ne oldum diyeceksin eğitim Artık yeminliyim bozulmayacak keyfim Bu kadar zoru inan ben de tahmin etmedim ki Benim şartlarım da seni tahmin etmedi ki Bir zamanlar öldüğüm o yolları gör Şimdi dönüp baktım selam bile vermedim ki Kırmızı halılarda tas kafayla yürüyeceğim Bu kadar mevzu yaşadım artık hak edeceğim Kalmadı çekineceğim zaten niye çekineceğim 49 bir laka M4'e geleceğim Yakışır bize de bir orijindir Gucci takım Parmakla gösterilecek eski sevgilim bu bakın Fiyat takır, Rolex bu bağlantı Öyle bir hak vereceğim torunlarına anlatır Bu bakışlarım kaç hayatı çürütmüş O küçük dertler bile yaşantımdan büyükmüş Yorucu uzun bir yol, sabahın köründe kalk Bir gözüklemeyeceğim askeriymiş bürütmüş Otur da bu anlatayım harbi Yıllardır benimle bu içimdeki Façayım hastalar benim için daha iyi Bu koca göbek ile siktim onca Barbie Af olur mu günahlar Seni vuracaktım değişti tüm planlar bu sade dramlar şerif bu bebek bir yana Boşa konuşmadım kocaman bir yaram var Sokak elimin kiri düşmana nefretin bini Kardeşe kanım diridir çünkü benden biridir O var ya canın içidir yüreğim emrinde ise gerisi didir. darılanlar darılsın Ve bir kahpeye evin yaparsan sokakta kalırsın Sıkıntıya düşersin, geçecek sanırsın Ölen tüm duyguların bir kürtaj dağılınsın Tam pek bir bir var yarattın Direksiyon bendeyken çocuk gibi ağladın Hakan yaşları mermi oldu jajörüm Sokak sokak gezip kahpelere patladın Patladın,